Talak 3 veya 4, çünkü ben kimisini Arapça not almışım, kimisini Türkçe yazmışım. Talak bu 4 olması lazım. Bir bakalım. Okuruz. Hangisinde onların şeyi olsa. Ha evet, bunu da işlemiştik bu şeyi. Videoda yapmıştım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاللَّائِي يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِنْ نِسَائِكُمْ اِنْ ارْتَبْتُمْ فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةَ اَشْهُرٍ. Onlar ki hani ay başları veya işte her ay onların kanama şeyleri olmayanlar, yani yaşları ilerleyenler, onları boşarken onların da uddeleri 3 aydır. وَاللَّائِي لَمْ يَحِضْنَ وَأُولَاتِ الْأَحْمَالِ اَجَلُهُنَّ اَنْ يَضَعْنَ حَمْلُهُنَّ وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Zaten bunlar bu ayetin وَاللَّائِي لَمْ يَحِضْنَ çocuk diyor. Ulan siz gerçekten <laughs> çocuksunuz yani. Burada. Evet. Siz gerçekten çocuksunuz. Burada Allah Subhanahu Teala çocukları demiyor. Bakın hastalıklar var. Hastalıklar var. Bir kadın veya bir genç kız ömrü boyunda o hastalıktan dolayı bu konuda ben cevap olarak video şey etmişim. Şeyleri muntazam olmuyor. Ya budur ömür boyu 3 veya 5 veya hiç olmuyor. İşte bu. وَاللَّائِي لَمْ يَحِضْنَ, hani hiç adet görmeyenler, hiç şey etmeyenler bir tek olur. Yoksa <laughs> gelip de lan aynı papagay gibi yine tekrarlamış burada şeyini. Bu yeni videosu. 2 gün önce mi ne indirdiği en son videosu. Benim elimden geldiği kadarıyla aktüel videolarına cevap vermek istiyorum da. Ondan sonra başka notlar ne almışım bir bakalım. Tevbe suresi ile Nisa.